Lütfen.
Herkese merhaba, ben Elif. Bugün sizlere Esra ile beraber kurucu ortağı olduğumuz Frezee girişiminden bahsedeceğim. Frezee, dondurarak kurutulmuş besin değeri yüksek gıdalar üretmeyi hedefleyen bir girişim. İlerleyebiliriz. Biz Esra ile üniversitede yurtta kalırken taze meyve ve gıdalara, sebzelere ulaşmakta erişim zorluğu çekiyorduk. Ulaştığımızda ise bunları uzun süre tüketemiyorduk. Süreçte bir sıkıntı oluyordu. Biz de dedik ki nasıl alternatif çözümler bulabiliriz, sağlıklı gıdalara nasıl erişebiliriz? İlk olarak kuru meyveleri denedik. Fakat kuru meyvelerde besin değeri %40 oranında bir kayba uğruyordu. Ayrıca kuru meyvelerde aflatoksin birikimi oluyordu. Bu da aslında küfe neden olan toksik bir molekül ve bu bizim sağlığımız açısından gıdalarda çok riskli bir molekül. Bu sebeple dedik ki freeze dried meyveleri deneyelim, bakalım tadı güzel mi? Sipariş ettik ve denedik ve tadı gerçekten taze hali kadar iyiydi. Sonra dedik ki neden biz de freeze dried meyve ve sebze üretimini daha da çeşitlendirerek yapmıyoruz? İlerleyebiliriz. Freeze dried yöntemiyle kurutulan meyve ve sebzelerin besin değeri korunumu yaklaşık %98 oranında olmakta. Peki bu işlemi nasıl yapıyoruz? Öncelikle hasat ettiğimiz meyve ve sebzeleri yıkayıp dilimledikten sonra donduruyoruz. Bu sırada buz kristalleri oluşuyor. Dondurma işleminden sonra buz kristalleri direkt gaz haline geçerek kurutuluyor. Kurutma işleminden sonra paketleyerek ürünlerimizi tüketiciye hazır hale getiriyoruz. Ve aslında freeze dried yöntemi bizim gıdalarımızın raf ömrünü 20 yıla kadar uzatıyor. Bu şekilde biz koruyucu ve katkı maddesi kullanmadan sağlıklı gıdalara erişebilmiş oluyoruz. Bu da bizim amaçlarımızdan biriydi zaten. Devam edebiliriz. Avrupa İnovasyon ve Teknoloji Enstitüsü'nün 2020 gıda raporuna göre COVID-19 sonrası sağlıklı gıdaya ulaşmak isteyen tüketicilerin oranı %34'lere kadar olmakta. Katkısız ve koruyucusuz gıdaya erişme talebi ise %29 oranlarında. Yan taraftaki grafiğimize baktığımızda ise dünya çapında Türkiye'nin kuru meyve üretiminde %15'e kadar bir payı var. Bu da aslında dünya üzerinde biz ikinci sırada olduğumuzu gösteriyor ve ne kadar büyük bir paya sahip olduğumuzu belirtiyor. İlerleyebiliriz. Biz Frezee olarak hedef marketimizi sağlıklı gıdaya ulaşmak isteyen tüketicilerin %20'si olarak belirledik. Devam edebiliriz. Dünya genelinde freeze drying teknolojisiyle üretilen kuru meyve ve sebze sektörünün mali değeri 2020 yılı itibariyle 29 milyar dolarken 2023 yılında bu oranın %5 büyümeyle 33 milyar dolar olacağı tahmin edilmekte. Aslında bizim bu hedef marketimizin gittikçe büyümekte ve gelişmekte olduğunu gösteriyor. İlerleyebiliriz.
Rekabet analize baktığımızda Frezee'yi güçlü rakiplerimizle karşılaştırdık. Rakiplerimizin tüketici yorumlarına baktığımızda aromanın yeteri kadar olmadığı gibi dönüşler gördük. Biz de bu sebeple Frezee ürünlerimizi en yüksek aromada gevrek ve kaliteli yapmayı hedefliyoruz. Ayrıca freeze-dried meyve ve sebzelerin yanında freeze-dried meyve barları, şekersiz çikolata kaplamalı meyveler, freeze-dried meyveli yoğurt topçukları gibi geniş bir ürün portföyü sunmayı hedefliyoruz. Devam edelim. Yakın zamanda oluşturmayı hedeflediğimiz web sitemize girdiğinizde ürünlere tıklayıp dilediğiniz ürünü seçip sipariş verebiliyor olacaksınız. İlerleyebiliriz. Gelir modelimiz ürün satışı. Meyve ve sebzelerimizin maliyet değerine göre değişen 15-40 TL arasında bir fiyat belirledik. İlerleyebiliriz. Ekibimiz ben ve Esra'dan oluşuyor. Ben iş yönetiminde, Esra pazarlama yönetiminde. Biz moleküler biyoloji ve genetik 2022 mezunları olarak aslında bu işin bilimsel yönüne hakimiz. Lisans eğitimimizi İngilizce aldığımız için uluslararası kaynaklara erişimimizde bir problem yaşamıyoruz. Devam edelim. Gelecek planlarımıza geldiğimizde ise ilk 3 ayda tesisimizi %75 kapasiteyle üretime başlatmayı, ilk 6 ayda ürettiğimiz meyve ve sebzelerin %80 verimle satışını yapmayı, ilk bir yıl içerisinde ise yurt dışı pazarına açılmayı hedefliyoruz. Devam edelim. Peki nelere ihtiyacımız var? Biz tesisimizi kurmak için ne kadar bütçemiz gerekli olduğuna dair bir araştırma yaptığımızda en doğru verilere uğraştığımızdan emin olamadık ve bu sebeple tahmini bir bütçe belirledik. Bu yüzden bir finansal danışmana ihtiyacımız var. Bununla birlikte yeni mezun olarak sektörde tecrübesiziz. Bu yüzden hazır gıda sektöründen networking çalışmaları yapabileceğimiz kişilere ihtiyacımız var. Son olarak ürünlerimizin satış oranlarını artırabilmek için sosyal medya işbirliklerine ihtiyacımız bulunuyor. İlerleyebiliriz. Sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.